Stokastik bildiğimiz üzere çok alınmış veya çok satılmış bir piyasa olduğunu anlatır bize. Daha da basit dersek biz stokastiği niçin kullanıyoruz? Stokastik çok alınmış diye gösterirse biz o piyasayı satmaya çalışıyoruz. Yani yeni başlarsak bu işe genellikle böyle oluyor. Veya stokastik çok satılmış dediği zaman ne yapıyoruz? Piyasa çok ucuzlamış. Onun için biz bu piyasayı çok satılmış bir piyasa olduğu için alalım diye düşünüyoruz. Traderların yaptığı en büyük yanlışlardan bir tanesi stokastiği yanlış kullanmak. Ben bugün stokastiği, yani çok alınmış veya çok satılmış bu e, piyasayı, özellikle de momentumu, yani hızı, fiyat hızlarını nasıl yakalamada kullandığımı sana anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda stokastiğin içinde kullanacağımız price action olarak stokastiğin içine birkaç bir şey daha ekleyip olası win rate'imizi, yani girdiğimiz her bir işlemde kazanma oranımızı yüksek nasıl tutabiliriz? Buna bakacağız. Bu arada ben Sidar, kanalımı yeni gördüysen abone olup da beğen butonuna basarsan ben de çok sevinmiş olurum. Hadi hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Şimdi ilk başta stokastiği nereden bulabiliriz? Tabii göstergeler kısmında, yani indikatörler kısmında. Ben gene TradingView kullanacağım burada. Çünkü dediğim gibi bedava ulaşabileceğiniz bir program. Ben paralı programlar kullandığım için yani burası sizin çok çok basit bir şekilde tüm piyasayı inceleyebileceğiniz bir program. Yani internet üzerinden. Buradan bakabilirsiniz. Daha sonra da internet hangi aracı kurumunda çalışıyorsanız oradan işlemlere girebilirsiniz. Veya aracı kurumun verdiği böyle bir e, fiyat ekranı varsa tabii onun üzerinden de e, analizlerinizi yapabilirsiniz. Göstergelerden hemen bakıyoruz burada. Stokastik yazdığımızda buraya bakın, şimdi buraya stokastik yazdığımda stokastik benim zaten aşağıya geliyor. Şöyle de büyütelim biraz stokastiğimizi. Stokastik bize neyi anlatıyor? Hemen ona bir bakalım. Stokastik üst banda zaten default olarak seksende, alt bandı da yirmide kullanılır. Eğer ki fiyatlar üst banda çıktığında, seksenin üstüne çıktığında çok çok alınmış bir piyasa, yani satılması gerektiğini söyler. Alt banda düştüğünde de fiyatlar çok satılmış, çok ucuz bir fiyat, buradan da alınması gerektiğini söyler. Yani bu işe yeni başlayan, stokastiğe yeni başlayan traderlar, kullanan traderlar bu şekilde kullandığında çok büyük e, zararlar görüyorlar veya işte tam efektif olarak kullanamıyorlar. Biz stokastiği böyle kullanmayacağız. Biz stokastiği birkaç bir şeyle bir arada kullanmamız lazım ki stokastik bize doğru sonuçlar versin. Sadece stokastik kullanarak işlemlere girmek kesinlikle sakıncalı. Şimdi ilk başta stokastiğin bir ayarlarına bakalım. Girdiğim zaman stokastik burada üst band seksen, tamam, alt band yirmi. Tamam, o da güzel. Orta bandı ben kullanmıyorum. Bunu kapatalım, orta bandını. Şuradaki bandı kapattık. Girdileri de şu çift e, sinyale gerek yok. Bir yumuşak şeyle. Tek, bunu da bir bir yaptığımızda bana tek bir çizgi olarak vermesi benim için yeterli. Ve buradaki değeri de yani on dört Tüplük değeri de default, yani fabrika çıkış değeri olarak alabiliriz şu anda. Şimdi bir piyasa açalım bize kendimize. Ne yapalım? Mesela diyelim ki bizim kendi borsamızı açalım. Bizim borsamız nerede burada? BIST yüz piyasasına bakıyoruz şimdi. Yani borsa. Şimdi eğer ki stokastiğe bakıp da işlemlere girersek bu e, stokastiği kullanıp yeni başlayan birazcık da amatör olan e, traderlar diyelim. Bakın şimdi burada stokastik çok alınmış bir piyasayı gösteriyor. Görüyor musun? Peki ama biz devamlı burada satışa girdiğimizde bakın endeks buradan iki bin neredeyse iki bin dört yüz seviyesinden, hatta şöyle direkt bakalım. Buradan stokastik burada çok çok satı, çok alınmış bir piyasa olduğunu gösterdi. iki bin beş yüz seviyesinden yaklaşık olarak üç bin altı yüz seviyesine kadar stokastik bize hep çok alınmış bir piyasa ve satılması gerektiğini söylüyor. Yani bu piyasa düşebilir, çıkıcı, çıkmak gerektiğini söylüyor ama işte bakın gördüğümüz gibi böyle bir trendi kaçırmış oluruz. Yani stokastik tek başına hele ki trend yapan piyasalarda kullanırsak çok ölümcül olur. Biz dediğim gibi bunu çok farklı kullanacağız birazdan. Bakın şimdi burada da görüyorsun. Stokastik gene çok alınmış gösteriyor ve şu trendin dışında bırakıyor bizi. Bu trend nereden başlıyor? Şöyle baktığımızda stokastik burada çok alınmış söylüyor. Yine üç bin beş yüzden çok alınmış diyor bize. Daha sonra beş bin altı yüze kadar gene piyasa devamlı bana sat sinyali veriyor. Biz stokastiği böyle kullanmayacağız. Bu bizim için problemli. Çünkü seksen üstüne çıkınca ne düşünüyoruz? Piyasa çok alınmış, satılması gerek. yirminin altına düştüğünde de ne düşünüyoruz? Piyasa çok satılmış, alınması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi biz nasıl kullanacağız ona bakalım. Yani daha efektif kullanıp da kazanma oranımızı yukarıya çekip de birkaç bir şey arasında nasıl kullanacağımıza bakalım. Örneğin burada da gene bir ne bakalım? Altın bakalım, son zamanlarda meşhur oldu ve biraz daha swing trade yapalım. dört saate iniyorum ben şimdi ve piyasaya bakıyoruz burada. Şöyle biraz daha büyüteyim hatta şöyle. Şöyle yapalım. Şimdi diyelim ki ilk önce benim trendi görmem lazım. Stokastiği bir kenara atıyoruz şu anda. Çünkü bakın ben devamlı söylüyorum. Ben trend takip eden bir trader'ım. Yani ben öyle bir trader'ım. Sizin de öyle olmanızdan yanayım. Çünkü trend varsa iyi paralar kazanılır. Göstergelerden ben ne yapıyorum? Burada E M A veya M, yani üstsel hareketli ortalama atıyorum veya basit hareketli ortalama atıyorum. Ben şimdi diyelim ki bir üstsel hareketli ortalama attım ve ana trend neydi? Ana trende bakmam için benim iki yüz günlük veya iki yüz dört saatlik mum çubuklarından, yani iki yüz adet mum çubuğun bir ortalamasını alıyorum. Şimdi ben diyorum ki fiyatlar trend takip ediyorsam eğer ki zaten böyle düşünmen lazım. Uzun vadede dört saatliğin uzun vadesi yalnız. Uzun vadenin altında devam ediyorsa benim için düşüş trendi. Gene iki yüzlük ortalamamın fiyat üstüne geçtiğinde üstünde devam ediyorsa da benim için Uzun yani yükseliş trendi devam ediyordur diye düşüneceğim. İlk düşüneceğim şey trend olmak. Trendi ölçmek zorundayım. Trend ne tarafa doğru öğrenmek zorundayım ve ondan sonra stokastiği nasıl kullanabileceğimi geleceğim. Şimdi diyelim ki trend iki yüzlük, iki yüz tüplük hareketli ortalamanın üstünde başladıysa gezinmeye, benim için buralar hep yükseliş trendi. Ben ne düşüneceğim? Sadece ve sadece alımı düşünmek zorundayım. Bakın arkadaşlar. Eğer ki trend yükseliyorsa, trend eğer ki mesela çok basit bir şekilde trend işte böyle ölçebilirsiniz. Yani ilk iki yüzlük basit hareketli ortalama üstündeyse trend yukarı yönlü, altındaysa trend aşağı yönlü. Yani burada yeni en yüksekler yapıyor mu yapmıyor mu hiç gerek yok. Yani o da var da daha profesyonel oldu ama şu anda sadece şunla bile çok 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 e, müthiş pozisyonlar yakalayabilirsiniz. Yani kazanma oranınızı yukarıda tutabilirsiniz. Yani stop olma oranınızdan aşağıda. O çok önemli bizim için. Şimdi gel geliyorum. Eğer ki trend böyle bir çıkış trendi varsa buraların her gösterdiğinde bana stokastik bakın burada çok alınmış satılması gerektiğini söylüyor. Eğer ki ben burada satarsam ne olacak? Tekrar beni stop ettirip yoluna devam edecek. Tekrar buraya geldi. Tekrar şu pozisyonda ne yaptı? Gene benim için neyi gösteriyor? Tekrar çok alınmış. Tekrar sat diyor. Tekrar sattım. Düşer gibi oldu. Gene yukarı yön diyor. Beni stop ettirdi. Yani trende karşı değil, trend yönünde bizim arayacağımız trend yönündeki pozisyonlar, bakın stokastiğin çok alınmış değil, çok satılmış olduğu bölgelerde işlemler yakalamak. Çünkü çok satıldığı bölgeler fiyatın ucuzladığı yön, yöndedir. Ben de alıma girmek zorundayım. Neden? Trend yukarı yönlü. Tamam mı? Şimdi gel gelelim alım pozisyonu için nasıl işlemler tutabilirim burada? Bir, bir tanesi en önemlisi benim diğer videolarımı izlerseniz bir destek direnç çizmeyi öğrenmeniz lazım en başta. Şimdi gel gelelim mesela şöyle bir pozisyonda ben şöyle bir trend destek direnç çizgimi çiziyorum. Bakın şöyle. Yani şu bölgeye alıyorum ki bu destek direnç çizgi çizme videom değil, hızlı bir şekilde çiziyorum. Fiyat buralar kırdıktan sonra iki yüzün üstünde gezdiği için ben dönerse ve stokastik ucuzu yani fiyatın bana bir fırsat tanıdığını söylerse işlem kollayacağım. Ona bakıyorum ilk başta. Hemen geliyorum, bakın fiyat burada zaten çok alınmış bölgede. Buralarda girmek riskli. Trend yukarı yönlü olsa da riskli çünkü dalga tekrar aşağı yönlü dönebilir. Benim buralarda en azından e, ne düşünüyorduk biz? E, benim direnç noktamı fiyat kırarsa döndüğünde destek olabilir. Yani bu bölge benim için önemli bölgelerden bir tanesi. Bakın burada dolaşırken kırıyor burayı. Tekrar döndüğünde destek olabilir. İlk başta buna bakıyorum. Okey, bunda sorun yok. Geliyor fiyat buraya. Stokastiğime bakıyorum. Bakın tam burada ne diyor benim için? Fiyat Çok satılmış, alıma geçmek lazım artık yavaş yavaş. Çünkü trendim yukarı yönlü. Peki nasıl işleme gireceğim? Bir, tek başta stokastiği kullanarak işlemler arkadaşlar çok basit. Stokastik burada düştü, aşağıda gezinirken tekrar yirmiyi kırarken ki sinyali benim için çok önemli. Bakın tam burada sinyal veriyor. Yani yirmiyi tekrar yukarı yönlü kırarken ben işlem tutacağım ve stop mesafemi ayarlayacağım. Bakalım şimdi burada. Geliyorum buraya. Nerede? Tam tam şurada değil, tam şu mum çubuğunda kırıyor. Bu mum çubuğunu gördükten sonra ben ne yapıyorum? Hemen stokastiğimde alış sinyalimi de verdi. İlk önce ucuzladı. Sonra alışımı verdi sinyalimi. Geliyorum buraya, alışımı yazıyorum. Stopumu da bu mum çubuğunun diplerinin altına siz bir A T R altına koyabilirsiniz. bir buçuk A T R. Ben şöyle yapıyorum burada. Stokastik kullanırken özellikle stokastikli işlemlerde son dibimin altına bir A T R mesafeye stop koyuyorum. Mesela şöyle yapabiliriz. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Bakın bu sizin işte stratejinize bağlı. Hem bir A T R'nin de üstünde olacak hem de son zon alanımın yani destek alanımın da dışında bir yerde olacak. Bakın şu, şu bu bölgede böyle bir alan olabilir. Bakın şurası da var çünkü. Şöyle biraz daha çekersek biraz daha detaylı analiz yapalım. Bu analı, alanın <laughs> alanın dışına stopumu koyuyorum. Kar yerimi de yukarıya en aşağı bire bir buçuk olacak şekilde, yani riskim bir ise yukarı yönlü bana bir buçuk verecek şekilde. Yani bu da tabii risk ödül oranı videolarıma girer. Onları detaylı şekilde incelemeniz lazım. Hepsini bir araya getirmen gerekiyor. Şimdi böyle bir şekilde de pozisyona girdiğimizde bakıyoruz yukarıda bize stop ettirdi mi, kâra geçti mi? Şu bölgede kâra geçti. Peki devam etsek ne yapabiliriz? Mesela trend tekrar yukarı yönlü kabul ediyoruz. dört saatlikteyim. Swing trade ediyorum. Bakın tekrar pozisyona gireceğim. Tekrar bunları siliyorum. Aa, pardon, yanlışlıkla stokastiği sildik. Çizimlerimi siliyorum. Hatta şunu sileyim. Burayı kırdıktan sonra ne yapabilir? Fiyat en son tepem burası. Destek direnç yapıyorum gene. Kırdı, düştüğünde buralar bir yerlerde alım gelebilir. Stokastik ucuz mu ona bakalım. Hemen zaten burada kar etmiştim. Bakın bir pozisyonda, yani bir trendde belki de iki defa, belki de üç defa pozisyona girebilirim. Hiç fark etmez benim için. Zaten swing trade ediyorum ben. Geliyorum, fiyat kırdı, tekrar dönüyor aşağı. Bak tekrar bu şu bölgede ne yapıyor? Çok satılmış diyor. Benim için fırsat yeri. Ben ne yapıyorum? Tekrar kırdığı yerde işleme girebilirim. Tam bu bölge. Şu bölgede kırıyor. Tekrar alım yerime geliyorum. Ne yapıyorum? Şu mum çubuğunda alıma giriyorum. Bakın bu zon alımın şey destek direnç bölgemin içinde olduğu için ben ne yapıyorum? Burada alıma girdiysem şu dibimin en aşağı bir A T R aşağısına stop koyuyorum. Buraya A T R'ye de bakalım hemen. A T R diyelim. Ortalama gerçek, yani average true range. Bunu da bize bir ortalama oynaklığı verecek. Ben şu dibin ortalama oynaklığında altına stop koymak istiyorum. Yani Zırt pırt stop olmayayım diye. Nerede işleme girdim? Bakın tam şurada girdik işleme. Kapanışında girdiğimizi farz edelim. Son dibim neresiydi? Bakın şu bölgeydi son dibim. Hemen bakıyorum A T R'sine de. Yaklaşık olarak e, altında on dolar oynuyor. Bunun aşağısına on dolara kadar stop koyuyorum. Neresi? Tam stop mesafemden neredeyse oraya koymuşuz da stop mesafemi. Yani bir buçuk da kullanabilirsiniz. iki de kullanabilirsiniz son dibin altına. Yani son dibin altı artı bir A T R veya iki A T R arası kullanabilirsiniz. Yani biz iki kullanalım. Yani son dip burasıysa yirmi dolar aşağıya bir A T R kullanalım şöyle. Nereye geliyor? Şu bölgeye geliyor. Neresi oluyor? O da bin iki yüz altmış sekiz, bin iki yüz yetmiş gibi bir şey. Şu, pardon, bin dokuz yüz yetmiş gibi dolar gibi bir şey. Pardon. Şöyle bir stop mesafem var. Tekrar bakıyorum. Kar yerim ne kadar olabilir? bir veya bir buçuk katı kâra kullanıyorum. Şöyle baktığımda fiyat devam ediyor. Beni pozisyona alır mı? Kâra geçer miyim bilemem ama bu mesafedeki kar yerim burası. Tabi bunu stop mesafemi buradan on dolar alta koysaydım, yani son bin dokuz yüz doksan on dersek bin dokuz yüz seksene gibi koysaydım şöyle. Ee, bir saniye şöyle gibi. Burada stop olur gibi olmuşuz ama bakın mesela tabi stop da olabileceğiz. Yani bu böyledir ama stop bakalım ne bin olmadık gibi veya olduk, o da fark etmez. Bu sefer de oranımı gene bire bir buçuk tuttuğumda bu sefer de yaklaşık olarak ya buralarda kâra geçeceğim ya da dediğim gibi biraz daha üstte kâra geçmiş olacağım. Stokastiği kullanma amacımız bu şekilde. Bir tane daha piyasa göstereyim. Mesela ne yapalım burada? Euro dolar yapalım. Gene bakın tamamıyla şuradaki destek direncimi çiziyor, siliyorum. Euro dolarda fiyat iki yüzün üstünde geziyorsa ne yapmam lazım? Benim tüm bu piyasayı Euro dolar piyasasına paritede yapıyoruz. Hisse senedi de yaparız. Aynı şekilde stokastiği kullanmak zorundasınız. Yani stokastiği böyle tek bir şeyde değil. Bakın şimdi kırıyor. Hemen ya çok basit düşünmeniz lazım piyasada arkadaşlar. Yani devamlı bana şey yapıyorlar. Ya hocam bu kadar basit mi ya bu? Ya bu kadar basit ya. Bunu bunu stop olmak çok zor. <laughs> Yani bunu <laughs> düşün beş defa, altı defa, yedi defa stop olup da piyasada canlı kalabilmek zor. Yani bunu yapabilmek zor. Fiyat bu şekilde gireceksiniz. Yani başka türlü ya elli bin tane şey atıp da bu indikatörler çöplüğüne çevirip de yani bir şey bulmak yani size bir fayda sağlamayacak. Çünkü ben sana şöyle bir şey söyleyebilirim. Buna ne kadar fazla indikatör atılsa bakın, bakın bu kadar ekrana biz ben indikatör çöplüğüne doldururum ama yok, öyle bir şey yok. İndikatörler sadece bir tane iki tane kullanılır ve sana yardımcı olacak şekilde kullanılır. Şimdi bu pozisyona geldiğimizde bakın en son tepem benim burasıysa bunu kırdığında ve iki yüzün iki yüzlük hareketli ortalama üstüne gidiyor dolaşıyorsa fiyat benim için e, trend yukarı yönlü diye düşüneceğim. Ne yapacağım? Stokastiğin çok satılmış bölgelerinde piyasaya dahil olmaya çalışacağım. Bu kadar basit. Çok basit bir sistem. Şimdi gel gelelim.
Ne yapıyorum? Destek direncimi çizeyim. En son tepeyi burayı kırdı. Şöyle birazcık uzatıyorum. Birkaç bir şey alayım ben şöyle ve çek, çekiyorum böyle. Hani nasıl çizdiğime gelirsek ben bunun videosunu da yaparım ama hani şurayı aldım. Birkaç tane bakın şuradaki şeyleri alıyorum, mum çubuklarına ve sonra çiziyorum. Burayı kırdıktan sonra buraya gelirse de benim için bir fırsat alanı yani. Bu kadar basit. Fırsat alanıma geldiğinde pozisyona gireceğim. Bakıyorum fırsat alanıma gelmiş. Stokastik de çok güzel. Çok satılmış bölgede. Tam kırdığında stokastik sinyalimi, yani alım yönlü sinyalim ne zaman veriyor? Sinyal çizgim yirmiyi tekrar üste doğru kırdığı andan itibaren bakın şurada veriyor bana. Ha burada ikisi de olabilir. Geliyorum buraya alış pozisyonuna. Diyelim ki ikinci çubukla giriyorum. Son dibim burası. Ne yapıyorum son dibimin altına bir A T R altına da stop koyacağım. Bakıyorum son dibim A T R'sini ölçüyorum. Neymiş? sıfır nokta kırk pip gibi. Geliyorum aşağı kırk pipe. Şöyle yapalım. Neredeyse bu bölgeye de stop koyuyorum. İşte şu bölgede kırk pipe aşağıda stop koyuyorum. Ve de kar yerimi en az bir buçuk katı olacak şekilde ayarlıyorum. Bu kadar basit. Şu tepeye de gelmeden bakın mesela burası da direnç bölgesi ya. Mesela biraz daha detaylandıralım bu işi. Buraya gelmeden de bir yerden kaçayım veya içeri girince şu bölgeden hemen satışa gireyim. Ne olur ne olmaz. Trend tekrar range alanına dönebilir diye. Ya burada ya burada bir şekilde kâra geçmiş olacaksın. Şimdi zarar da etmiş de olabilirsin. Bakın tekrar bekliyorum. Trend yukarı yönlü. Bakın burada ne yapıyor stokastik? Tekrar çok satılmış bölgeyi gösteriyor. Trend yukarı yönlü olduğu için bir destek direnç daha çizeyim ben buraya. Şunu siliyorum. Geliyorum. En son mesela şurada fiyat biraz oynamış. Bu bölgelere geldi zaten. Buradan dönme ihtimali var mı? En son dibin bakın şurada da biraz oynamış. Yani yukarı yönlü dönmüş. Bak şöyle göstereyim. Fiyat buradan gelmiş, çıkmış, biraz buradan almışlar, tekrar çıkarmışlar. Tekrar geldi, aldı, çıkarlar. Tekrar geldi, aldı, çıkardılar. Demek ki burası bir alım yeri. Yani bu kadar basit. Yani alımın geldiği yer olarak kendime fırsat olarak görüyorum burayı. Stokastiğe de bakacağım şimdi. Geliyorum stokastiğe bakıyorum. Ee, buz alanı, zon alana girdiğinde fiyat. Bakın şimdi girdi. Stokastikte çok satılmış bölgede. Hemen bakıyorum tekrar stokastik kırdığı bölge mum çubuğu, bu mum çubuğu. Tamam, ne yapıyorum ben burada? Alışımı yazıyorum. Bu çok fazla olur. Şimdi burada alışa girip de mum, mum çok büyük olduğu için bunun da altına stop koyarsam bir A T R bayağı bir risk almış olurum şu bölgede. Bu bölgede. Onun için ne yapıyorum ben? Bu dibin altına bir bölgeye stop koyuyorum. Gene A T R'sini ölçebilirsiniz vesaire. Bir yukarıya bakıyorum. Şöyle. Mesela şurada birebir oran verdi. Benim için iyi değil. Stopumu niye bunun altına koymuyorum? Çünkü bu kadar stop mesafesi belirlersem çok büyük belirlemiş olurum. Yani nasıl kârıma ulaşacak? Çok fazla yukarı çıkması lazım. Ya olur mu? Olur. Fiyat gider ama ya gitmeye de bilir bu kadar yani. Onun için benim için bu stop mesafesi çok büyük. Ben onun için bu dibin altına bir yere koyacağım ki şuraya da gelmeden veya buralarda bir yerde pozisyondan kaçmak istiyorum. Hemen şöyle yapalım.
Bu dibim burası. Geliyorum şuraya bir yere koyarım. bire bir oldu. Olmadı. Birazcık daha yukarı açalım şöyle. bire bir buçuk gibi. Şu bölgelerde de kar elde edeceğim. Böyle bir strateji kurguluyorum. Bakıyorum kar elde etmiş. Bakın çıkabilirdi buradan. Bakın daha da çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Siz burada bunu da kullansanız böyle stop. Bu şekilde de kar elde edebilirsiniz. Çünkü piyasa yukarı yönlü. Yani eğer ki iki yüzün üstünde geziyorsa bakın bu günlük dört saatlikte de aynı şeydir. Saatlikte de aynı şeydir. Bakın saatliğe alayım. Şunları silelim. Saatlikte eğer ki işleme girecekseniz bakın burada yine iki yüzün üstündeyse saatlik işlemler yapacaksınız. Bunların hepsini bir silelim. Çizimleri kaldırayım. Bakın burada eğer ki trend hala iki yüzün üstünde geziyorsa bakın çok satılmış bölgeler neresi? Bak burası. Buradan işlem kovalamanız lazım. Bakın burası. Buradan işlem kovalamanız lazım. Daha sonra düşüyor tekrar fiyat. Bakın burası, şurası neyi destekleyen? Bak bir de stop yapalım da hep kâra geçmeyelim. Değil mi? Öyle bir şey olmaz. Ne yapıyorum? Ya biz delikanlıyız. Zırt pırt devamlı kâr elde edemezsin yani. Buraya geldi. Geliyorum, stokastik ne yaptı? Daha henüz benim zon alanıma girmedi. Çünkü bu destek direnç yaptığım için veya direnç destek buraya gelecek. Bakıyorum geldi. Çok da satılmış bölgede ilk alıcı yerim burası. Geliyorum bakın şuradaki alıcımı görüyor musun? Alıcı mumu. Biraz daha büyüteyim. Şu alıcı pin barın üstüne alımımı koyuyorum. Bunun altına da stop koyuyorum. Böyle bir risk ödül oranı ayarlıyorum kendime. bire bir buçuk gibi. Ne yapıyor? Fiyat buraya geldiğinde ne yapıyor? Ben giriyorum. Beni stop ettiriyor. Olur mu? Olur. Ama ben alıma devam etmem lazım. Satmayacağım. Katiyen satmıyorum. Bak katiyen satmıyorum. Bir daha fırsat tanırsa bir daha alırım buralardan. Bak bir daha fırsat tanıyor buraya. Görüyor musun? Niye? Çünkü trend yukarı yönlü arkadaş. Ben niye satayım? Fiyat buralarda gezerse ben satımı düşüneceğim. Tamam mı? Umarım beğenmişsindir videomu. Bu arada daha detaylı öğrenmek istiyorsan, daha profesyonel düşünüyorsan, benim gibi tüccar olup da işte hayatını bu işte kazanıp da yirmi üç yıldır tabii tüccarım ben, e, trader'ım. Daha tüccarlığı daha üst düzeye çıkarmak istiyorsan Kural Akademi benim eğitimlerime katılabilirsin diye söylüyorum. En azından ufak bir reklam yapmış oluyorum. Umarım beğenmişsindir videomu. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Hep daha fazla win rate'in yukarıda olsun. Daha fazla kazan. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bay bay.